Oyun ana hikayesinin sonuna bir adım kala gene geçmemiz gereken bir aşama olan güntaşı görevi. Bilmeyenler veya çok daha önce yapmış olup buradaki görevi nasıl aşılacağını bilmeyenler için yardımcı olması maksadıyla bu görevi sizlerle paylaşacağım. Gün taşını aktif etmemiz için ışık hüzmelerini doğru şekilde hizalamamız gerekiyor. Evet, aktif etmemiz gereken ana hüzme görüldüğü üzere. Burada kilit nokta başlangıç noktanızı asla unutmayın. Şöyle bir eğer karıştırırsanız başlangıç kısmında bir F5'e basıp oyunu hızlıca bir kaydedin diye bir tavsiyem olacak sizlere. Öncelik olarak ben soldan başlayacağım. Her birini sadece bir kere döndüreceğiz. Buraları geçtik. Evet, görüldüğü üzere soldaki hüzmeyi bir kere döndürdük. Sırasıyla gidelim. Ortadaki hüzmeyi de bir kere döndüreceğiz. Bahsettiğim gibi. Sonu unutmuyoruz. Son durağımız burası. Yönü kaybetmeyelim. Şu arkadaşı bir etkisiz hale getirelim. Yani bu haydutun gelişinden hangi aşamada olduğunuzu daha iyi tespit edebilirsiniz. Burası biraz karanlık olduğu için bazen nereye gideceğinizi, ne taraftan gidebileceğinizi şaşırabiliyorsunuz. Gayet doğal olarak. Son olarak burası kaldı. Buraya direkt çıkılmıyor görüldüğü üzere. Buraya alternatif bir rota üzerinden çıkacağız. Görüldüğü gibi şuradan bir yol var. Diğer ikisine direkt çıkılıyordu. Benim sıralamama göre bu sonuncusu. Sonuncusuna da görüldüğü üzere sağ tarafta olana bu şekilde çıkılabiliyor. Gene karşımıza bir elf hayaleti var. Onu da indirdik. Şöyle bir güzel hızlıca loot da yapalım. Bunu da bir kez hareket ettiriyoruz. Evet, görüldüğü gibi işlem tamam. Başka da yapmamız gereken herhangi bir şey yok. Gün taşının sırrı budur. Eğer sıralamayı unutur, daha doğrusu eğer birden fazla farklı yönlere çevirir ve ilk halini unutursanız, kafanız karışırsa işler daha da karışabilir. Tek yapmanız gereken her birini bir kez oynatmak. Benim yaptığım sırayla yaparsanız gösterdiğim gibi tek seferde de görevi çözmüş olursunuz.
Fast.
Video işinize yaradıysa kanalımıza abone olup videoya beğeni atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakınız.
Whoosh.